Dostlar selamlar. Normalde akşam üzeri bir video yapacaktım ama çok fazla mesaj geldi. Çok fazla yorum var. Ben de sandıkları açayım. Video olarak atayım. Hem onun altında yorumlarınızı da yapabilirsiniz. Telegram'dan da yine akşam üzeri bir sohbet yaparız belki. Şimdi ben nasıl başvurdum hemen önce onu göstereyim. Burada yedinci ligde sekiz takım var. Hepsi birerli. altıncı ligde on bir takım var. beşinci ligde iki takım. dördüncü ligde üç takım. Şuradan bir bakalım. Çünkü açma ekranını ilk defa göreceğiz. Belki direkt takımları göstermeden kutuyu açtırtabilir. Evet, burada üçe beşli yapmışız. Burada hepsi birli. Burada bir tane dörtlü var, bir tane beşli, bir tane birli var. Bakalım artık. Şimdi kutu ekranımıza gelelim. Burada da ekranımı bir kayıt alayım dedim. Paraları herhalde büyük ihtimalle direkt cüzdana gönderecek. Pending'de de beş Walken'ımız varmış. Hemen bir gelelim şimdi. Competitions'a gelelim. Burada Cathletic Games'e gelelim. Tebrikler diyor. Ee, buradan bir tane bize sandık yedi verdi. İçinde seksen dört Walken var. Ha, hepsini bu ekranda gösteriyormuş. Tamam. seksen dört var. yetmiş üç var. altmış var. Ee, seksen dört var. sekiz var. Bu ne oğlum? Ha, bütün şeyleri mi burada gösteriyor? Hmm, bütün sandıkları burada gösteriyor, anladım. Daha yüksek e, oranda olanlar, bakın ligleri belli zaten. Lig altıda olanından kutu yedi çıkmış. O şekilde söyleyeyim size. seksen dört. Bir tane eleman vardı bunun içinde. Fena değil gibi. E, Team ikide yine bir tane eleman vardı. altı numaralı kutu çıkmış yetmiş üç. Bunda yedi numara çıkmış. Bunda altı numara çıkmış. Tamam. Devam ediyoruz. Aynı ligde yine beş numaralı kutu çıkmış altmış üç. Aynı, aynı ligde altı ligde yedi kutu çıkmış seksen dört. Hmm. Kutu şey lig dörde geçtik. dört numaralı kutu vermiş bir tane sekiz. Ee, karışık vermiş yani, bu sıralamayı karışık vermiş. Yine lig yediye geçtim. Bir tane beş vermiş. Burada yüz yirmi altı. Ben size bunu detaylı bir yazı olarak da gönderirim. Kafanıza netleşir. Kafanız karışmasın. Sadece şu an gösteriyoruz yani. yüz yirmi altı burada bayağı iyi bir vermiş. Neden öyle? Kutu beş olmasına rağmen. Geç, tamam. Team yedide bunun içinde daha çok eleman var mıydı? Hayır. Üst, üst liglerde hepsini tek atmıştık, hatırlıyorsunuz. O videoyu bahsetmiştim. Team yedide e, yine altıncı ligde o dokuzuncu kutu vermiş arkadaşlar, bakın. Hepsi aynıydı. Değişen bir şey yoktu. Acaba bu nadir olan hayvanımız mıydı? Ona bir daha bakarız. dört yüz yirmi vermiş. Aslında dört yüz altılık kutuymuş. bir nokta on beş şeyle çarpmış, çilekle. sıfır nokta doksan, bak rankım dokuzdu. Hatta şu an sekize düştü. Şu an rank çok önemli. Rankımızı on yapmamız gerekiyor. Team sekiz yine yedinci ligde e, altmış üç vermiş. üç numaralı kutu, düşük bir kutu. Yine aynı ligde yedi, yedinci ligde bir tane yedi kutu vermiş yüz altmış sekiz. Team on bu sefer lig beşteyiz. yirmi beşlik beş, beş numaralı kutuyu vermiş yirmi beş. Yine yedinci ligde yedi numaralı kutu vermiş yüz altmış sekiz.
Ee, sekiz numaralı kutu yine yedi şey lig altıda yüz seksen dokuz toplamı söyleyeyim ben. Yukarıda kutu var. Alttaki çarpımıyla beraber aldığım rakam. Yine lig altıda beş numaralı kutuyu vermiş ve altmış üç walken. Lig beşte sekizinci kutu vermiş. yetmiş beş ödül almışım oradan. Lig altıda dört numaralı kutuyu vermiş kırk iki. Lig altıda dört numaralı kutuyu vermiş kırk iki. Lig yedide beş numaralı kutuyu vermiş yüz yirmi altı. Lig altıda beş numaralı kutuyu vermiş altmış üç. Lig yedide altı numaralı kutuyu vermiş yüz kırk yedi. Lig dörtte altı numaralı kutuyu vermiş on dört. Lig yedide dört numaralı kutuyu vermiş seksen dört. Lig dörtte beş numaralı kutuyu vermiş on iki. Lig yedide seksen bir, daha doğrusu dört numaralı kutuyu vermiş, aşağıdakini söyledi, seksen dört vermiş. Lig yedide yedi numaralı kutuyu vermiş. Pardon, altıda yedi numaralı kutuyu vermiş seksen dört. Şimdi topla diyelim. iki bin üç yüz on bir walken verdi. Şimdi bir hesap yapalım arkadaşlar. Benim günlük ortalama kazancım bu ke-, bu kedilerle normal yarışlarda beş yüz altı yüz Walken'dı. Hadi iki gün dedik. iki günde bin walken falan kazanırdım. Şu an çok iyi bir kazanç var gibi gözüküyor. Bilmem artık. Şimdi bakacağız. Kimisi, bazı bana yazan arkadaşlar çok az geldi demiş. Biz hepsini tek tek attık. Belki böyle daha mı iyi yaptık? Ee, ben onu daha detaylı bir inceleyip anlamaya çalışacağım. Bazı günler gerekirse bir grup olarak atarız. Bazı günler tek tek atarız. Birçok hepsini tek tek atmak daha avantajlı gibi geldi sanki. Bilmiyorum. Çünkü birisinden sekiz, birisinden yedi, birisinden dokuz, on çıkarsa olasılığı çok arttırıyor. Bir de üst nadirlikteki, üst seviyelerdeki kutular dikkat ederseniz çıktığı zaman çok iyi kazandırdı. Demek ki üst ligler biraz daha iyi kazandırabilir gibi. Çünkü kutular yükseldiği anda çok daha fazla bir ödül geliyor oradan. Bakacağız, bir değerlendireceğiz. Böyle giderse çok iyi. Çünkü iki günde ben iki bin üç yüz kazanamam. Mümkün değildi yani bu elemanlarla. Ee, bu ilk gün ücretsizdi. Bir de şimdi bundan paralar düşecek. Şimdi yeni başvuru ekranına bir bakalım. Parayı da düştüğümüz zaman ne kadar olacak ona da bir bakarız. Mesela ben bu ligde Cathletic Games'e tıkladığım zaman hemen başvurabiliyorum. Parayı bugün çektik ya, şimdi yeni süreç başladı ve yirmi dört saatimiz var başvurmak için. Ondan sonra da yirmi dört saatte yarışılıyor. Aynı dün yaptığımız gibi olacak. Tamam mı? Bunu beklemeniz gerekmiyor. İstersen hemen başvur. Register dediğim zaman buradan elemanları seçmeye başlayacağım. Örneğin bir tane bir atayım. elli walken yarışma bedeli. Evet. beş tane attığım zaman e, onlara da düşersem bayağı bir maliyet de olacak. Ama ilk gün bedava olduğu için bayağı iyi bir kazanç oldu. iki yüz elli buradan gidecek. Diğer liglere bakalım bir, onların bedelleri kaç paraymış. altıncı lig, yani level onlarla yarıştığımız lig. Ona bir bakalım.
Tanesi yirmi beş. E, hepsinin bedeli yirmi beş olduğuna göre ayrı ayrı takım olarak atmanın farklı bize ekstra bir bedeli yok. O zaman neden beş tanesini ayrı ayrı ekip yapıp yüz yirmi beşerlik yapmayalım? Kutu oranını arttırıyor ama kutu oranını arttırması o olasılığı ne kadar gerçekten arttırıyor bilmiyorum. Dörtleri beşleri verdi. Genelde beklediğimiz kutuları verdi. Araya birkaç tane büyük sıkıştırmış. Bir iki tane belki küçük sıkıştırmış. Mesela ben bu yarışmayı yapsaydım yüz yirmi beş kaç tane buradan atacaktım? Onları ben bir hesaplayıp yazarım size, tamam mı? Benim burada on bir tane falan var herhalde. beş tanesi yirmi beşten on bir tanesi ne yapar? beş yüz elli falan da o mu yapıyor? Yok pardon. yirmi beş ile çarpınca iki yüz yirmi beş buradan geliyor. Ee, diğeri elli idi. sekiz tane de orada var. dört yüz de oradan geliyor. E, yine başa baş gelecek gibi. Ama önceki rakamı tutturuyor gibi. Hadi diyelim diğer alttakilerin maliyetine bakalım ama onlar çok değildir. Buradan tıkladığım zaman bakalım bunun tanesi kaç paraymış. E, on walken bu. elli, yüz. Buradan pek bir maliyetimiz olmaz. Şunun da maliyeti beş herhalde. Ona da bir bakalım. Aynen beş de bu. Alttakilerin bize çok bir maliyeti olmaz. Çok bir getirisi de yok. Başa baş gibi oluyor. Üsttekilerin birazcık masrafı çok olsa da e, getirisi de iyi oluyor. İşte bu şekilde ayarlamışlar. elliden benim sekiz tane var. dört yüz. E, diğer alttakilerle alttakilerle toplasan hadi yedi yüz sekiz yüz bin desen e, yine kurtarıyor. Ben iki bin üç yüz aldım. E, ben günlük iki gün yarışacaktım. bin zaten anca zor alıyordum. Şu an bu benim kazancım bu oranda giderse benim kazancımda düşme yok. Hatta benim için şu çok iyi bir avantaj oldu. Artık sıkılmıştım yani. Yarıştır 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 saatlerimiz boşa gidiyordu. Şimdi atacağım bunları beş dakika yarışsınlar. Bu kazanç oranları düşmezse bence iyi gibi. Birçoğunuzun da şikayeti var. Bakalım pozitif anlamda da yorumlar gelecek mi? Birkaç kişinin ben mesajını gördüm. Akşam beklemek istemedim. Açayım dedim. Bu videonun altına e, yorumları yapabilirsiniz. Oradan hareket ederiz. Akşam da gerekirse bir sohbet daha açarız. Orada iyice bir toparlarız. Ben size tam olarak bir detaylı yazı yazarım. Oradan anlarsınız dostlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.